Ne olur yapma. Ya ben sana ne yaptım ya? Ne olur yapma. Kimse yok mu? Allah'ım ya. İmdat! Allah kahretsin ya.
Salim amca.
Heh.
Hayırdır, neler oluyor ya? Mine aradı beni, Ayşe yanında mı falan dedi, merak ettim.
Ya biri almış Ayşe'yi götürmüş. Bir kadın da parkta bulmuş. Mine de şimdi onu almaya gitti.
Nasıl ya? Olur mu öyle şey canım? Hangi parktalar? Hemen ben bir koşu gideyim.
Nereden bileceksin oğlum? Mine de bilmeden gitti, bana bir şey söylemedi. Bilsem ben burada saksı gibi bekler miyim?
Yardım et. Bu sefer gerçekten ölüyorsunuz ya.
Ya manyağın biri çiftlik evinde Selen'e saldırıyor. Yani siz polisi arayacağınıza susuyorsunuz. Yani neden neden korkuyorsunuz acaba?
Dayı ben sadece Selin'i korumaya çalıştım, tamam mı?
Ya delireceğim. Peki Selen niye geliyor buralara tek başına? Çocuğun kaçırıldığını neden polise haber vermiyor?
Ya bilmiyorum dayı, bilmiyorum.
Bu böyle olmaz. Ben arayacağım polisi.
Dayı şuraya bak, yangın.
Çabuk dur. Dur şurada dur. Dur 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 dur. Selen! Çetin dur Çetin. Dur! Çetin!
Aşkım geldim, geldim hayatım.
Acil yardım. Yangın var.
Kurtaracağım seni. Daha evleneceğiz, mutlu olacağız ya.
Çetin!
Çetin!
Hayır.
Çetin iyi misin?
Onu kurtar. Selen! Onu kurtar. Selen! Ah. Gel buraya. İyi misin? Selen, iyi misin? Selen aç gözünü, iyi misin? Selen! Selen. Onu kurtardım.
Taylan, sen mi kurtardın beni? Taylan, sen benim kahramanımsın.
Çetin! Çetin!
Çetin içeride mi?
Eline sağlık Bülent'ciğim. Çayının yanına biraz kurabiye alır mısın? Hı. Vizen çıktı.
Yarın defolup gideceksin buralardan. Bülent'ciğim. Yurt dışında dilediğin gibi bir hayat sür.
Anneme bir şey olursa gelip sizi öldürürüm.
<laughs> Bu sözlere hiç gerek yok bence. Canım benim seri katile benzer bir halim mi var? Hacer benim en kıymetli yardımcım. Ona bir şey yapar mıyım hiç? Saçmalama lütfen. Yazık oldu kızlara. Ama ne yapalım? Çetin'e bulaşmayacaklardı. Bunu kendileri istedi. Hadi git artık.
Anne.
Niye vedalaşır gibi yaptın?
Gideceğim ya anne. Almanya'ya.
E daha vakit var.
Olsun. Anne. Beni affet.
Niye oğlum?
Ben çok kötü şeyler yaptım ya.
Olsun. Sonunda doğru yolu buldun ya. Semra Hanım'a da çok dua ediyorum. Vizeni de aldı. Hakkını da helal etti. Oğlum benim.